Haydi yuvaya. Yuvaya. Ebile nerede?
Niye o kadar erken koyuyorlar yuvaya?
Akşam oldu da Doğan kolla, gökyüzüne doğan kol. Beni çekme.
Ya.
Doğan'ı kollayacaksın, dakikaya tavuğu alır.
Allah Allah.
Ne zannettin sen ya? Tavuk beslemek kolay mı geliyor işte buraya?
Allah Allah.
Gel. Ya puli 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 puli.
Bu tavuklarla kafayı yedi bu Laz dayı.
Gel. Gel. Gelin buraya uşağım, haydi akşam oldu haydi. Yuvaya bak, Mustafa'nın çileri yedi. Siz de yiyin mi? Gelin lan bu tarafa. Haydi. Geçin yuvaya.
Ahmet abi.
Ne?
Nazar sayınlar sana yumurta etti mi de?
Ne diyorlar?
Nazar şey yaptı la ya.
Aha. Geçin yuvaya. Geç. Lan yuvaya ahıra değil ya. Haydi oğlum haydi haydi haydi, akşam oldu akşam haydi. Haydi. Aha girdiler buraya. Geçin yuvanızı oğlum, bura değil ulan değil, burası değil yuva. Burası değil, burası değil, uşağım bura değil, değil. Yuvanız öteye gel geriye karı. Doğan kolla, gökyüzüne bak. Dakikayı alır o ne? Haydi.
Yok yok, onlar doğan almazsa bu tavuklar seni öldüreceksin sen.
Haydi uşağım haydi. Haydi yürü. La bu ne kadar tembeldi ya. Götünü çekemiyorsun git de ula. Haydi. Allah Allah. Bir tanesi ne oldu? <coughs> Oğlum haydi haydi yuva. Haydi akşam oldu uşağım haydi haydi haydi. Haydi haydi bir tane kayıp ha. Bir tanesi nerede? Siyahını gördün mü?
Yok. Oraya mı da?
Yok. Ula.
Onu aldın belki de.
Siyah tavuk nerede? Dur dur. Belki de kaptırdık bunu doğan ha.
Olsa sesini duyardık.
Ya. Ses duydun mu seni?
Hiç duymadım.
Ya puli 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 puli.
Eyvah.
Ya puli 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 puli. Nerede bu?
Ben ne bileyim Ahmet şey. Aa geliyor. Aha buldum.
Ha. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel.
Gel kurban olurum gel. Nasıl üzülecektin biliyor musun?
Yani. Haydi uşağım haydi akşam oldu akşam akşam. Doğan celiği Doğan celiği hadi. Heh.
Ha bulacağına çektiler yuvada.
Yok yok ola gidecek taşın. Hadi. <laughs> Ruk ruk ruk. Ha bunun zevki başkadı da. Yavaş ikiliyi de kilolukta yemişsin dünyayı. Bir bahse lahanayı yemişsin ikileceksin tabii ya bu tarafa. Haydi. Ulan haydi. Haydi uşağım haydi haydi haydi. Haydi. Haydi yavrum haydi haydi bir de yarın gene haydi akşam oldu haydi. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Bunun zevki başka. Ha. Ha ben arayayım çubuğumu ha çubuğum da.
Sen temizledin buraları.
Ha suyu da var. Vurma ne? Ha uzi vuracak lan kafattaysın hava ya.
Vurayım ha.
He.
Ana.
Bir kucak sağ kıracak bir tarafını ya. Bakalım yumurta var mı? Bu yumurtalar gel buraya gel. Bakın dostlar. Yumurta var ama nasıl var? Bunu almayacaksın buradan. Bunu alırsan tavuk yumurta etmez. Bunu bırakıyorsun sabah bu öyle bir tanesi öyle iki tane sabah. Allah bereket versin. Orada da var ama sabah olacak iki tane. Tabii ederse de ederse. Hadi uşağım. Bu cumluk bu kadar. Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Yarın görüşürük yarın. Ha. Ha. Sakal makal gelmesin.
Anahtarın ne?
Ha. Oh, tamam. Ha, bunların yuvası burası arkadaşlar. Bunun zevki başkadır. Sabah ayak sesini merdivenden dinlerler. Yığılırlar kapının önüne. Laz dayıları geldi. Açar kapıyı Laz dayı sabah. Suyunu muyunu verir. Buralara otlatır onu. Bunlar cezeyi yani. Ha, o yumurtayı yiyorum ben. Onun için abi yanaklarım duruyor kıpkırmızı ateş atayım. Evet. Bunu da şimdi çakal açmasın diye. Aha böyle bir Laz usulü bir anahtar etmişim. Eğer bu çipinin kafasına bunu tutturamazsan açılır kapı. Ah. Tamam mı? He. Hepinize saygılar, sevgiler. Yağmur geliyor herhalde arkadaşlar. Seviyorum sizi dostlar. Kendinize iyi bakın.